Ne oluyor? O ne, bu ne şimdi? Yalnız böyle yapacaksanız dağılalım ha.
Tamam tamam gülmüyor. Oğlum sen de niye kötü şakalar yapıyorsun benim kulağıma? Güldürüyor beni burada, gıdıklıyor yemin ediyorum.
Tamam bir şey soracağım İskender abi. Yani ayıp olmaz, çok özel olmazsın. Tam olarak nerede tanıştık yengeyle?
Yavuz şimdi ne dedim ben? Bir dakika evvel ne dedim ben?
Tamam İskender aman sen de çatlatma canım adamı. Şu anlat bakalım neyin nesi kimin fesi bu kadın?
Ya bir şey oldu yok. Bir öyle düşündüğünüz gibi değil. Ben markette alışveriş yapıyordum. Evin nevalesini alıyordum. Kasada arka arkaya tesadüf yani şeysi. Onun parası çıkışmadı. Ben de yardımcı olmak maksadıyla takdim ettim. O da borcunu şey yapmak şeklinde o şekilde yani.
Ha, evet tamam öyle.
Babama bir bak ya. Benle aynı kafede takılıyor sevgilileriyle, manitalarıyla fingir diyor. Aynı kafelerdeyiz, aynı kafedeyiz.
Mecnun sinirleniyorum şu an.
Yapar ama sinir yapar ya gerginlik.
Hatun sende İskender, rahat ol.
Aklım
Ne oluyor sana çoluk çocuğun önünde neyin peşindesin sen ya? Ayrıca bu kadar adam toplanmış bir hanımefendi hakkında ileri geri konuşmuş oluyoruz ki bu yakışık almaz, ayıp bir şey yani.
Bak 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 laf da söyletmiyor ha.
Seviyorsa demek, çok, çok seviyorsa insan laf söyletmez.
Ya arkadaşım yok öyle bir şey. Masum birer çay şey yaptık, içtik. Ben açık hatta içtim. Bitti gitti bu yani. Abartmayın bu kadar ya.
Tekrar görüşelim dedi mi?
Tekrar görüşelim şeklinde olmadı da Orhan. Hanımefendinin direksiyon şeyi lazımmış.
Neyin direksiyonuymuş o?
Direksiyon mu lazım? Karbüratör kapağı lazım bana. Nerede bulurum? Var mı? Onu bana ver.
Hayır hayır, direksiyon sınavına girecekmiş. Yani şey yardımcı olmak maksadıyla.
Direksiyon. Ha direksiyon. Ha direksiyon.
Hayırlı işler o zaman sana İskender.
Sizin yapacağınız muhabbetin canımı sıktınız ya. Allah'ım ya.
Bak bak ilişki durumunu güncellemeye gidiyor bak.
Helal bir yollar sana İskender.
Yürü be
Helal olsun abi.
Çapkın! Çapkın İskender. Direksiyon diyor. Direksiyon diyor.
Ya tamam bakkal efendi gitti adam ya.
Sana ne arkadaş? Siz rahat rahat gülüyorsunuz. Ben küsüm diye içimde kaldı, gülemedim. Gülmek benim de hakkım herhalde. Gülerim ben. Allah Allah.
Erdal abi ya bize çay ver ya da 5 dakika o bıyıklarınla baş başa kalmak istiyorum. O kadar yoruldum ki bütün gün yemin ediyorum. Öldüm bittim ya.